Arkadaşlar.
Hepinize yeniden merhaba. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel çok demin alışmışım.
Bu bir
YouTube'dan bir şeylere bakacağız. Evet, yazıyorum Spider-Man Marvel'de. Gıcıklar. Bu ne abi?
Merhaba, garip ve sıra dışı videoları seviyorsanız o zaman doğru yere geldiniz.
Bu ne abi?
Bugün hayvanlarla ilgili en garip videolardan birini hazırladık. Başlamadan önce kanalımızın bir parçası olmak ister misiniz? Her gün yayınladığımız videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İşte sahiplerinin göremediği şeyleri gören evcil hayvanlar. Korkmuş köpekler. Bugünkü videoya korkmuş bir köpekle başlıyoruz. Şu an birinin evinde bulunan güvenlik kamerası görüntülerine bakıyoruz. Ev sahibi kanepede uyuyor ve köpeği de yakınında uzanıyor. Sonra birdenbire garip bir şeyler oluyor. Karşı duvardaki saat aniden yere düşüyor. Bu gerçekleşmeden hemen önce köpeğin başını kaldırmakta olduğunu görebilirsiniz. Neredeyse evde bir şey olduğunu hissetmiş gibi görünüyor. Sizce o an ne olmuş olabilir? İşte tam bu anda yavaş çekimde tekrar izlediğinizde bu köpeğin ne kadar hızlı tepki verdiğini siz de görebilirsiniz. Sizce ne gördü ya da duydu? Bir çeşit hayalet olabilir mi? Kesinlikle garip bir olay. Köpeği iten görünmez şey. Sırada küçük bir köpeğe doğrudan saldırı olduğunu gösteren görüntüler var. Küçük köpek durmadan pencereden bir şeye havlıyor. Ancak sahipleri neye havladığını hiç göremiyor. Sonrasında olan şey çok daha ürkütücü. Sanki köpek bir şey tarafından itilmiş gibi görünüyor ve hatta itildiğinde acıyla inler gibi bir ses çıkarıyor. Burada ne oldu? Köpek yavrusu hakikaten itilmiş gibi görünüyor. Ama tabii ki böyle bir şeyin gerçek olduğunu bile kanıtlamak neredeyse imkansız. Yine de bunun enteresan olduğunu kabul etmelisiniz. Bildiğimiz kadarıyla köpeğin sağlığı şimdilerde gayet yerinde ve herhangi bir sıkıntısı yok. Ama o gece hayvanın başına çok rahatsız
Hey! Bugün sizlerle birlikte Süper Kötülerin Savaşı Türkçe Dublaj. Dudum dum dudum. Daha önce Süper Kahramanların Savaşı Türkçe Dublaj adlı video izlemiştik. Gel buraya. O videoyu izlemek için mutlaka izleyin. Çok eğlenceli bir videodu. Yukarıdaki i butonuna koyuyorum. Hemen oradan gidip önce onu izleyip sonra buraya gelebilirsiniz. Ya da önce bunu izleyip sonra oraya gidebilirsiniz. Her türlü işime gelir. Dürüst olalım. Fragman Sesleri adlı bir kanal Türkçe dublaj yapmış. Kanalı aşağı koyuyorum. Oradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi başlayalım.